So, let's talk about a little bit your... Süremiz de biraz azalıyor. Bazı soruları da atlayacağım. Do you have any interesting stories in Istanbul? Yani İstanbul'daki kalışınız, buradaki sürenizde böyle bazı ilginç hikayeleriniz oldu mu? Maybe shortly just.
So an interesting story is about when I visited Şehzade Jami.
Şehzade Camisi'ni ziyaret ettim.
So it's, if I'm not mistaken, it was Maghrib prayer.
Akşam namazını kılmak için.
And I was looking forward for actually for the Muazzin, for the Bilal.
Müezzini için bakıyordum. Yani müezzini bekliyordum.
Yeah, because since we Malaysians, sometimes we want to experience like how Turkish azan will be,
Hı hı, Türk ezanı nasıl olacak diye merak ediyordum.
and about the Bilal. So I'm quite sure because it took me like 3 days to find.
Which Bilal you were looking for?
No, I mean I would like to see like it's very hard to see.
Huh. Aha, ha, yani 3 gündür müezzini bulamadım.
Yeah, the person we like to see.
Ha, yani müezzinle karşılaşmak istiyordum. 3 gündür, 3 günde anca bulabildim, karşılaşabildim.
Yeah. And finally, alhamdulillah, I was shocked that the muazzin is at the back.
What did he do?
The muazzin, the position of the muazzin is the back because
Hı hı. Ha, yani ha şey tamam şimdi oldu. Onların ülkelerinde müezzin genelde önde oluyor. O da müezzini arıyor nerede diye. Hani bizim Şehzade'de o üst katta oluyor ya müezzin. Sonradan diyor 3 gün sonra fark ettim müezzin gerideymiş diyor.
in Malaysia the Bilal is behind, right behind the imam.
Evet, Malezya'da tam imamın arkasındadır müezzin.
And most of the Asia. So it's quite shocked me, and the first thought in my mind was like, what is this?
Sonra dedim ki diyor bu ne <laughs> bu nedir dedim diyor.
<laughs> Nedir, Nedir me.
Yani müezzini diyor arkada görünce diyor. 3 günde fark ettim arkada olduğunu.
And also the great thing that I found that whenever I travel anywhere, I can find
Nereye ziyaret etsem İstanbul'da
maybe like for ratio like from 10%, 4% will carry the tasbih.
ve her 10 kişiden 4'ünün tesbih taşıdığını gördüm diyor İstanbul'da. <laughs>
So sometimes if in our place, it could be like this person is riya already. <laughs>
Ha, eğer diyor benim ülkemde olsaydı diyor bu tesbih taşıyanlar için hemen insanlar derdi aa bu riya yapıyor derlerdi. Ama burada herkes rahatça tesbih taşıyor.
And maybe it's just because it's something new for me environment.
Evet, bu benim için gerçekten yeni bir şeydi diyor.
But
Evet.
then after being here for so long, then I can understand about faith and about the mazhab and differences in terms of culture, in terms differences in terms of mazhab, and also learn about how to respect another's mazhab.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ve burada şunu da gördüm. İnsanların her ne kadar farklı kültürleri, mezhepleri vesaire de olsa gerçekten ciddi bir saygı var herkesin birbirine karşı. Bu da beni çok etkiledi.
And I also learned that most of the building that was built from the previous empire, previous sultan, everything has their own significance and it has the ruh, the spirit.
Hı hı. Ve burada gördüğüm o tarihi binaların, camilerin vesaire hepsinin kendine ait özel bir ruhu olduğunu hissettim.
There is an obelisk near with the Sultan Ahmad Jami, isn't it? The like one pillar.
Hı hı. Hı hı. Yes, orada bir dikili taş var Sultanahmet Camisi'nin orada.
So if we compare between the building built by the Muslim people and all non-Muslim people, we can feel the ruh from the Muslim.
Evet ve bu benim için çok iyi bir ayırt edici şey oldu. Bir Müslümanın yaptığı yapıya bakıyoruz Sultanahmet'e hemen yanında. Bir de o dikili taşa bakıyoruz. Aradaki fark açık.